Ben kana bastım mı sen söyle. Bastım mı yüzün şeklini değiştir.
Hadi başlıyoruz.
Hakan.
Ona ilk önce ona kardeşim.
Kanat söyle. Bana şimdi bozuk bağlı mı yetişiyorsun?
Kardeş dumanları da çek. Gel şöyle dumanları şurada.
<laughs> Şimdi kamera da çekemiyor.
Burada kapat kapat kapat. Hadi. Sen ben ne diyeceksin ya? Kapatmayla.
Ne? Kurayım mı lan? Kurayım mı? Bir daha yapacak mı? Bir daha yapacak mı? Hadi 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 hadi. Hadi hadi iki daha hadi iki daha. Atamam abi.
Hadi amına koyayım. Hadi. Gökhan! Lan! Senin gözlerin saç kremi. Çek çek kopya.
Ben anlamış sikerim var ya. Canına bak. Bulut mesaj geldi Bulut. Bak kamera yok.
<laughs> Bulut'un pijamasını çekeceğim.
Yaptın mı? İbnacı.
Reşo'a geliyor ya.
Böyle hadi hadi hadi. Abo.
<laughs>
Poz ver poz ver poz ver.